Hmm. Şimdi, şimdi şunu bir talep edeyim. Şuradan gel. Şöyle gel. Bu ne lan? Yarın tekrar gel. Oğlum boş mu çıktı lan ödül? Şu bedavayı bir toplayak. Hadi bir çevirek. Hadi güzel bir şey ver.
Azıcık güzel. <laughs> Arı kıyafeti istemiyorum hocam. Ben kralımla memnunum. Başka bir şey daha vardı sanki bedava. Kodu gir. Kodu gir. üç dolar niye vereceğim hocam burada? Şimdi iyi güzel. Tamam, başka da bir şey yok galiba. Bedava kısmı topladık. Gel böyle. Dur şimdi gireyim. Aleykümselam Minecraft. Günaydın. Burada mısın kanka? Az geç baktım. Güzel. Şimdi azıcık deneyelim bakalım. Kanki <laughs> klavye çok yanlış duruyor ama neyse. Aleykümselam. Günaydın. Şuradan bir deneyelim. Jurassic Rush. Ha, bura kolaydı kanki be. Rushlarız şimdi burada. Gel hocam rushlayalım. Oha. Çüş oğlum, dinozor haritadan büyük lan. Bizimki niye koşmuyor? Neyse hop zıpla şundan. Zıpla şundan da. Son kütük zıplayıcısıyım hocam. Var mı itiraz olan? Taşlara kafa atarız. Gel şöyle. Of kafa at. Ben mi kırdım lan o taşı kafamla? O taşı kafamla ben mi kırdım? Vur kafa at taşa be. Taşa kafa at kanki. Gel şöyle. Hadi be yapma şunu be. Yapma neyse sağlık olsun gel böyle. Ha lan. Oha uçuyor. Oğlum havada uçuyor. Güzel. Bravo maşallah. Gel bakayım. Saylanmaz saylanmaz. Çok dışarı düşmedik hocam. Hop. Ya hocam arkamdaki vurdu ama ya. Bana ne? Bana ne hocam arkamdaki vuruyor ya. Bak bak. Yapma hocam şunu ya. Ya hocam arkamdaki yüzünden ben niye düşüyorum sürekli? Ya hocam arkadaki yüzünden düşüyoruz ama. Dayı dayı dayı. Son iki. Ya geç hocam, en basit modu bile geçemedik bunlar yüzünden ya. Düşme düşme düşme.
Dayı düşme be. Son bir kişi kaldı ve gitti maç. Yok hocam, koşmaya çalışıyorum ama yemiyor ki. Dur dur. Elendik. Elendik hocam, bravo. Arkamdakine çok çarptık be. Arkadaki çok vurdu hocam. Saylanmaz ama olsun. Olsun, sağlık olsun. Ayrıl bir daha gir. Deneyeceğiz. Göbek adamı yenemedik. Göbek adamla yenemedik. Tamam ver ödül mödül hocam. Yeni kulüp sezonu. Salla geç hocam şunu. Salla geç. Ver bakayım şuradan. Bir daha gireyim. Bir daha deneyeceğim şansım hocam. Şimdi, şimdik. Hadi hocam bunu rakip bul lan. Göbekli iskeletime rakip bul bana. Bana mı göbekli iskeletim? Göbekli iskelete bul. Şimdi, şimdik. Güzel. Buldu. Hangi harita bu? Aa lan başlamış bile. Görmedim. Görmedim. Başladığını görmedim de bu harita güzel ama ya. Hop. Düşmem hocam öyle kolay. Oha adamda yetenek var. Dur lan paketi ben alayım. Allah belanı vermesin, paketi de alamadık. Hop güzel uçtuk. Hadi I am player. Hocam ben player'im ama gel böyle. Hocam en player benim. Gene alamadık paketi. Gel lan paket ver lan. Ulan Supercell bana paket ver. Şunu alayım bari bak şunu. Allah belanı vermesin, onu da alamadım ya. Sırf paket alacağım diye uçtum hocam. Paket ver bana. He, sekmiyormuşuz paket alınca. Ne yapıyorum ben şimdi bu paket? Ya salla geç hocam senin vereceğin paketi. Aa geri aldı lan. İkinciyi vermen gerekiyordu, elimdekini aldın. Hadi be hocam. Paket kovalayacağım diye oldu ne olduysa. Olsun, paket severiz be. Gene olsun, gene paket kovalarım lan. Acımam hocam. on iki kişi kalmış. Olsun, sağlık olsun. Gel bir daha gel. Şu küçük haritayı verse var ya. Küçüklü harita istiyorum hocam. Küçüklü. Küçük haritası ver bana. Gel bir daha gireyim.
Şimdi hocam kütük haritası yedi, sekiz, dokuz, sekiz görmedik. Lan yalan ben uydurdum ha. sekiz yoktu orada. yedi, dokuz oldu bir anda. Hocam küçük haritayı ver be. Küçük harita ver. En küçüklüğü bana ver. Şu suda dönen kütüğü istiyorum. Gene mi Jurassic Park ya? Oho, çivili yerden geçer miyiz? Geçeriz bu defa. Dersimi aldım hocam. Tam çivinin üstüne atlayacağım. Gel böyle. Hop. Güzel güzel. Bekle bekle. Dayı benle beraber kütük de yükseliyor. Anlamadım ki ben bu işi. Lan altın düştü sandım ha. <laughs> Adam altın rengindeymiş. Hop mis gibi. Gel bakayım buradan. Gel şöyle. Güzel. Aha dinozor bağırma sesi duydum. Hocam bağırtmayın dinozorları. Dinozorlar ben zorlamam. Uç bakayım şöyle. Hop arkadaki ezildi. Hop gel şuradan. Dur. Bura kolay. Hadi be. Ora kolaydı hocam. Ya oğlum. Ya bak şu pisliklerin yüzünden düşüyorum ama ben ya. Gel pislik. Hayır hayır. Hayır be. Hocam arkadan kalktırdı bunlar. Ya hocam kalktıra kalktıra oynanmaz ki bu oyun ya. Bak şuna bak hocam, şuna bak. Oha curcunaya bak. Lan dur lan düşme işte ya. Hocam adamlar beni kalktırıyor, ben ne yapayım? Gel iğnelerin üstünden geçmeyi deneyeceğim de çok kalktırıyorsunuz hocam. Yapmayın. Ya oğlum eliniz ayağınız bir rahat dursun ya. Ulan nöronsuz bekle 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 nöronsuz geçeceğiz nöronsuz. Allah belanı vermesin, nereye gidiyorum? Oha oğlum bu nasıl bir geçmek lan? Oğlum bu nasıl bir geçmek? Şüş. Güzel geçtik bravo. Oha ama. Garip bir geçişti. Olsun güzeldi. İyi ve garip ilginç bir geçiş. Olsun hiç geçmemekten iyidir. Şimdi Spy S P otuz üç D, oha o ne biçim isim lan. Neyse güzel geçtim güzel. Allah bereket versin. Şimdi şimdik. Hocam bana şu kütüklü suyu ver lütfen Allah aşkına. En kolayı o hadi. <laughs> En sevdiğim de o.
Hocam hadi en sevdiğim o. Onu ver bana. Onu ver bana. Kütüklü su istiyorum hocam. He başlamış bile lan, ben görmeyeyim de bu harita. Benim en zorlandığım harita be. Hop iki suyun arasından geçecektim. O nasıl geçti lan? Ha, çok bekliyormuş o su. <laughs> Orada su, suya değemedim diye. Su istiyorum hocam ya. Allah'ın yarattığı sudan bir bardak istiyorum sadece. Güzel. Son driftçiyiz be. Kaldı mı lan bizim gibi driftçi? <laughs> Kıyma olan driftçi. Gel bakayım. Su drifti hocam. Su drifti. Uç bakayım. Bombe. Bombe yüzümde patlayacaksın değil mi? Tamam olsun. Suya girdik hocam. Suya girdik. Güzel. Buna da şükür. Gel bakayım şöyle. Ha hadi be. Kafa üstü çakıldım kütüğe. Olsun olsun. Allah bereket versin. Gel böyle. Gel böyle. Gel bir daha dön. Oğlum ne döndük ama be. Gel gel gel. Geç şunu artık. Geç be. Tamam. Çok iyi geçti. <laughs> Güzel yapıştık orada. Dur bakayım. Dayı dayı. Dayı ne yapıyorsun orada sen ya? Dayı uç bakayım. Dayı uç şuradan. Tamam. Çok güzel geçti. Çok rahat. Güzeldi. Çok rahat dediğim dört yüz on beşinci denemede geçtim ama olsun. Gel bakayım. İşte buraya hiç çıkamıyorum ben ya. Buraya benim hiç çıkamadığım bir yer. Ben ters yöne gidiyor gibi geldi bana ama. Hadi be. Hocam ben buraya hiç çıkamıyorum ama. Buradan hayatımda hiç çıkamadım ben. Gel bakayım. Yemiyor yemiyor. Buradan hayatta çıkamam ben. İmkanı yok. Bu adam da geçti zaten. Çabuk geçer bu adam. Yetenek tamam. Ele hocam zaten geçemem. Gram ümidim yok. Hiç ümidim yok. Oraya geçemiyorum. Oyunu oynamaya başladığımdan beri geçemedim bilgisayarda hiç orayı. Sağlık olsun. Bir daha deneriz ya. Başka bir yer ver ama. Kütüklü suyu ver. Lazer. Tamam düşmeyiz hocam. Seni mi kıracağım? He dur. Lan.
Onlar girmiş. Ben açıkta kalmışım hocam. Niye söylemiyorsunuz? Ben kaybettim. Ya hadi dayı defol git. Hadi yalama yıkamaya geç şuradan. Şuna gel bir daha deneyek. Şansımızı bir daha deneyelim. Oğlum ben kaybettiğimi unuttum. Hala zıplamaya çalışıyorum lazerli yerden. Bir de severiz meveriz diyorum. Ben kaybettiğimi unuttum. Olsun gel. Şu kütüklü suyu ver bana. Allah aşkına kütüklü suyu ver ya. Hem en kolay geçtiğim hem de en sevdiğim ya. Ver hocam, trambolin de çok sevmiyorum da kütüklü suyu ver. Allah aşkına kütüklü su ver. Şu uzayda merak etmedim değil ha. Kütüklü su. Hocam kütüklü su ver. Bekliyorum, gelmeyecek o kütüklü su. Neyse. Hadi bakalım deneyeceğiz şansımızı. Hadi hocam. Hadi. Bul artık oğlum bir şey bul lan. Allah belanı vermesin. Bu mu geldi? Tamam, sıkıntı değil. Tamam, dönmeli şeyleri severim de hocam. Aha. Dünya dönüyor, dönsün. Gel bakayım. Ha, hediye paketlerinden de azıcık toplasaydık iyiydi. Vur lan bana. Vur kırbacı vur. Vur bana Pakize kırbacı. Lan. Oha. Oğlum döner böyle dönmüyordu ha. He, arkadan vurdu. Güzel. Siz arkadan vurdurmayın hocam. Gel vur bakayım arkadan. Güzel. Sen de götür beni bakayım Pakize'nin yanına. <laughs> Gel şöyle. Hadi be, orada gaza geldim. Acele ettim orada. Hop şöyle gel. Böyle gel. Gene gitti. Aha. Lan ha, yanda ben bariyer var sandım. Bariyer ben yemem. Gel böyle. Kalk ayağa. Hadi sarı kutuya. Hadi be, yemedi hocam, yemedi. Dur sarı kutu hocam, sarı kutuya koşacağım. Dur lan. Oğlum kapasite doldu lan. Vurma çubuk, vurma çubuk. Şöyle gel. Dur vurma lan. Bir dur oğlum. Elin ayağını rahat dursun çubuk. Allah belanı vermesin. Önümü arkamı görmedim ya. Ulan çubuğun neresinden geçsem sıkıntı. Allah belanı vermesin. Göbekli iskelet. Pis göbekli seni. Zayıflasa geçeceğiz de hocam. Zayıflamıyor ki. Pislik. Neyse deneyeceğiz şansımız hocam. Sıkıntı değil. Rushmore. He, ben gene burada yokum değil mi? Zaten güzel haritanın hiçbirine getirme beni hocam. Nerede leş çöp harita var oraya getir beni. Ver güzel bir yer ver. Hadi güzel bir yer ver lan. Kütüklü suyu ver artık bana. Tahmini on beş saniye mi? Çüş. Ulan. İkinci kitap tahmin etsem bu kadar uzun sürmez. Sen nerede koşuyorsun? Şu koştuğun yarısını orada haritada koşsan yeneceğiz de. Neyse sağlık olsun. Sıkıntı değil. Hocam uzay, oğlum uzayı ver ya da kütüklü suyu ver bana. Başka bir şey ver. Lan şu kasırgayı verirsen ayvayı yedik zaten. Ya da ver lan kasırgayı, yaparız ya. Zor ama yaparım.
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Hadi hocam. Tamam gel başladı. Şimdi gel bakayım. Oha çok hızlı sallanmıyorum hocam. Bunun elektriğini neyle ödüyorsunuz siz ya? Böyle bol keseden sallıyorsunuz ama. Koş buradan Allah'ına kurban. Tamam bombe suratında patlasın hocam senin. Gel buradan cavisli cavisli geçiyorum ben. Hop faşki attım kütüğe. Gel böyle lan. Oğlum şu sağımdan geçen yüzünden yüzüme vurdu top. Neyse. Lan koşsana. Allah belanı vermesin. Koş oğlum şuradan koş. Zikzak yap. Tamam çok rahat geçiyorum işte. Klavye sıkıntı hocam. Gel gel. Üçüncüyük. Güzel. Üçüncüyüz işte bu. Güzel. Allah bereket versin maşallah. Şimdi şimdi. İyi geçemedik. Güzel. Oha. <laughs> Oğlum tamam. En iyi sen geçiyorsun. Bravo kanki. Finish çizgisini yırttı adamlar. Ulan zemindeki kaplamayı söktü. Bu neyin hırsıydı neyin gazıydı. Ulan o niye uçuyor kaçıyor? Bir maskeye bak bir yaptığı şova bak. Neyse. Neyse sıkıntı değil. Şu uzayı ver ya da bana küçük bir suyu ver hocam. Yeter sıkıldım artık senin yapacağın işten ya. He bu güzel. Tamam bu güzel. Bunu severiz. Bu şey değil mi? Ee, ne lan? Neydi o filmin dizinin adı? Oradaki cam köprü değil miydi bu? Aa hocam çık ben beleşçiyim ama. Yapma şöyle şeyler. Ben beleşçiyim. Lan atma beni. Atma beni. Tamam hadi ona da sen git. Hadi buna ben gittim şu mu? He oydu oydu bildim bildim hocam. Oha. Ön ön düz git düz. Düz git. Koş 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 hocam açıldı yol. <clears throat> Hadi işte bu. <laughs> Birazcık beleşçi olmuş olabilirim orada ama olsun. Olsun hocam güzel. Tamam. altı kişi mi katıldık? Kaldık tamam güzel. Şimdi şu kütüklü suyu vereceğim mi artık? Hadi şu kütüklü suyu ver. Gene dinozor pisti ya. Dinozor pisti, dinozor pisti. Neyse sağlık olsun. Deneyeceğiz. Elbet bir gün o kütüklü suyu vereceğim be hocam. Elbet bir gün o kütüklü suyu vereceğim bana. Aha dur. Oha kütüğün altında kaldım lan. Çok mükemmel ötesi geçmedim mi? Aa bir kişi kazanacakmış. Pardon. Bak bunu fark etmemiştim ha. He he siz dinozorla boğuşun hocam. Ben geçeceğim önce. Allah'ına kurban. Çok iyi uçtum da nasıl uçtum ben oraya kadar? Tamam o küçük de bana vurmadığına göre avantajımız var.
Tamam, şuradan da geçeyim. Yapma be. Yapma hocam. Geçti adam. Adam başardı hocam. Adam başardı, hak etti. Eklemiyorum. Lan civcivmiş aslında. Minnoş görünüyor. Olsun, minnoş görünüyor. Görünsün. Sıkıntı değil. Son bir daha mı girsem? Bu kimden bir... Tamam gel yarışalım hadi. Black Friday'da yarışalım. O da buluyor. Bu da buluyor, o da buluyor. Nasıl kötü espriydi ama berbat ötesi espriydi. Felaket ötesi berbat espri. Şimdi, şimdi. Oo, tamam güzel. Bunu yaparız. Buna acımam hocam. Hiç acımam. Laser maser. Tamam. Şunlardan uzakta durayım ben. Hehehe. Hocam. Oğlum bloklardan çok adamlardan korkuyorum. Adam diyorum nezaketten gel. Bu Noel Baba sıkıntı, ben bundan uzak yerde duracağım. Hocam yapma. Atma beni, hayır. Hayır. Hayır istemiyorum hocam. Hocam yapma. Hayır, beni fışkırtamazsınız. Hocam hayır. İnatlaştım, hayır geç. Hayır, hayır kazanamadım bana. Yapma bunu. İşte bu lan, düşsene işte be adam. Düş işte be adam. Düş adam. Hadi kütüğe çıkmam gerekiyor. Kütüğe kütüğe. Hayır, önce o düştü hocam. Bana ne ya? Önce o düştü ya. Bana ne? Ha bir kişi kalacakmış bir de. Hadi be, bir kişi kalacak. Doğru. Doğru. Neyse, sağlık olsun. Latina. Ha bunlar takımmış lan bir de. Bunlar takımmış. Onu fark etmedim ben. Bunların takım olduğunu fark etmemiştim. Neyse, sağlık olsun. Son bir maça daha gireyim. Maç mı diyeceğim buna? Bana mı verdin lan bunu? altmış defa mı gireceğim ben buraya? Ha. Aha kutu ver lan. Ver, ne çıkacak? Neyin parçası çıktı? Hayır lan, biliyordum zaten. Tam vermeyeceğini biliyordum hocam. Gel bir daha gireyim. Bir daha gireyim bakayım. Ben hiçbir yeteneği kullanamadım ama sağlık olsun. Sağlık olsun hocam. Hiçbir yeteneği kullanamadık.
Hadi bakayım yüklendi. Güzel. Güzel kanki, Allah bereket versin maşallah. Tamam güzel. Lazerden düşme. Düşmem hocam. Hep de aynı mod geliyor ama ya. Yeter, sıktın be dayı be. Hocam düşmana mı vuruyorsun sen? Nerede böyle olduk? Nerede böyle olduk? Nerede dostluk? Nerede kardeşlik? He dur, onun geçtiği yerden ben de geçerim hocam. Hocam bunlar beni tokmaklıyor. Ben yeteneği hangi tuşla kullanacağımı bilmiyorum. Sağ ol kanki, sağ ol. Attığın için sağ ol. Sayende geçiyoruz. Hop sağ ol yine. Hadi be, elendik lan. Elendik. Sağlık olsun. Görüşmek üzere, bay bay. Şimdi gel hocam, hadi ana sayfaya at beni. Şimdi.